Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün İnegöl'deyiz. Ee, bugün sizlerle birlikte SiyeriNebi sınavını olacağız. Ee, İnegöl cıvıl cıvıl, çok heyecanlı. A G D Teşkilatı da burada gerçekten çok güzel. Kendileri Anadolu Gençlik Derneği İnegöl Şubesi Ortaokullar Komisyon Başkanı. Başkanım, şimdi ulusal çapta ödüller var. Bursa geneli ve İnegöl genelinde de ödüllerimiz olacak mı kardeşlerimize?
Evet, evet, evet. Ee, ulusal çapta genel merkezimiz sağ olsun e, ödüllerini ayarladı. Bursa genelinde Bursa şubemiz ve İnegöl özelinde de biz İnegöl şubemiz olarak ödüllerimizi hazırladık kardeşlerimiz için. Ee, dereceye giren kardeşlerimizi bekliyoruz. Sınav neticesini bekliyoruz. İnşallah güzel bir program yaparak da kardeşlerimize bu ödülleri takdim etmeyi planlıyoruz. Rabbim o günlerde bize nasip etsin.
Peki başkanım, şu sözlere binaen birkaç yorumunuzu alalım. Ee, SiyeriNebi sınavı kaybedeni olmayan bir sınavdır. Ee, gençlerimiz peygamberimizin hayatından küçücük bir kesitleri öğrenmesi belki de geleceğini şekillendirecektir. Buyurun başkanım, sizin de yorumlarınızı alalım.
Bizim gayemiz zaten hani sınav yapalım, etkinlik olsun gibi bir şey değil. O yüzden e, ana gayemize odaklandık. Gençler dağıtmış olduğumuz Muzaffer Hocamızın ve Mücahit Tıraş e, Başkanımızın hazırlamış olduğu o kitaptan bir sayfa dahi okusa, Peygamber Efendimizin hayatından, sahabenin hayatından örnek teşkil edecek bir satırı hafızasına alsa, e, o hayatında uygulasa bizim için en büyük kazanç o olacak. Bu yüzden diyoruz ki zaten bu kitabı okuyan, bu sınava giren hiçbir öğrenci kaybetmiş sayılmaz. Kesinlikle kaybeden olmayan bir yarışma diyerekten biz bunu açıklamaya çalıştık.
Başkanım çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. Rabbim kolaylık versin. İyi günler.
Evet, Erkan Başkanımızdan da birkaç söz aldık. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, dediğim gibi İnegöl cıvıl cıvıl. Şu anda gençlerimiz yavaş yavaş okula gelmeye başladı. Allah yardımcımız olsun.